Lan Mustafa gelen var. Beni unuttun.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Teşekkür ederim beni getirdiğin için.
Rica ederim.
Zavallı insanoğlu. Mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Eşka ve bu ye P U B G. Eşka ve bu ye TikTok. Derke Galaxy iPhone, derke Galaxy iPhone. Bir kırın altı can, bir kırın.
Düşmanın en büyük silahı neydi kardeş? Dostluk. O yüzden hiçbir dostuna en büyük acından ve zaafından sakın bahsetme. Derler ya, düşman kör nişancıdır da dost iyi bilir nereden vuracağını.
Ulan bu bana yapılır mı be? Bana yapılır mı be? Bana yapılır mı bu be?
Baba bu çok ağır baba. Beni niye yalnız bıraktın baba?
altmış üstü teyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini bil.
Oynayalım uşaklar Trabzon, kol bastisi Trabzon, kol bastisi.
Kamyonetimi yolun kenarına çektim. Namazımı kıldım. Tam selam veriyordum. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Kahrol düşman.
Al sana bombe.
Rap müzik.